Yere göre doksan kilometre bölü saat ve yüz kırk dört kilometre bölü saat hızlarla şekildeki gibi birbirinden uzaklaşan X ve Y araçlarından Y aracı frekansı üç yüz seksen hertz olan korna sesini sürekli çalarak uzaklaşıyor. Sesin havadaki hızı üç yüz kırk metre bölü saniye olduğuna göre X'teki sürücü korna sesini kaç hertz olarak algılar? Burada araçların hızını önce metre bölü saniyeye çevirelim. yüz kırk dört kilometre bölü saat yüz kırk dört bin metre bölü üç bin altı yüz saniyeden kırk metre bölü saniye, doksan kilometre bölü saatte doksan bin metre bölü üç bin altı yüz saniyeden yirmi beş metre bölü saniye olarak bulunabilir. Yani Y'nin hızı, yani diğer ismiyle kaynağın hızı kırk metre bölü saniye, gözlemcinin hızı ise yirmi beş metre bölü saniye olacaktır. Burada araçlar birbirlerinden uzaklaştığından dolayı kullanmamız gereken formül F gözlemci eşittir F kaynak çarpı V eksi V gözlemci bölü V artı V kaynak formülüdür. Buna göre, e, burada verilenleri yerlerine yazarsak Y aracının ürettiği sesin frekansı üç yüz seksen hertz, yani F kaynak yerine üç yüz seksen çarpı V burada sesin hızıydı üç yüz kırk eksi gözlemcinin hızı yani yirmi beş bölü V sesin hızı üç yüz kırk eksi kaynağın hızı da kırk metre bölü saniye. Buna göre gözlemcinin duyduğu sesin frekansını üç yüz on beş hertz olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir.